Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sakız Sardunya kitabını anlatacağım. Evet, kitabın adı Sakız Sardunya dediğim gibi. Ben bunu internetten okudum. Şöyle ki bu kitap onun aktiviteli bir kitabı. Ben bunu da öneririm. Neyse şimdi yazarın adı Elif Şafak, çok ünlü biri. Kitap şöyle. Şimdi Sakız Sardunya diye bir kız var. İşte Sakız Sardunya adından hiç memnun değil. Çünkü herkes ona dalga geçiyor isminden. Çiçek ismi bu çünkü. Evet. İşte sonra o kız çok kitap okuyor. Sakız Sardunya kitapları çok seviyor. Hep kitap okuyor. Annesiyle babası yani ailesi ya çok kitap okuma başka şeyler de yap yani diyor. Yani sevmiyor fazla kitap okumasını ama çok güzel bir şey kitap okumak. Neyse. Sonra Sakız Sardunya'nın annesi ve babası başka bir yere gidiyor. Biraz kalacak orada. O yüzden Sakız Sardunya'yı anneannesine götürüyorlar. Sonra orada kitap arıyor ama kitap bulamıyor. Bir kütüphaneye gidiyor işte oradan kitap alacak. Kütüphanede bakıyor, sihirli bir küre buluyor. Sonra alıyor onu. Kitapların arasında buluyor. Çünkü o küre şarj oluyor. Kitaplarla şarj oluyor. Evet, sonra onun sahibini görüyor. İki taneler. Bir tane kız var Zeliş. Bir tane de erkek var. Çocuk onlarda. Onlar sihirli bir ülkeden gelmiş. Sonra onlarla birlikte sihirli ülkesine gidiyorlar. Öyle maceralar yaşıyorlar. Vallahi çok güzel bir kitap. En sevdiğim yeri kitabın yani kürenin şarj olması. Kitaplarla nasıl şarj oluyor? Herhalde küre kitapları çok seviyor. Sakız Sardunya gibi. Yani bu çok değişik. Sevmediğim yeri yok. Yani o kadar güzel bir kitap ki öneriyorum. Yani gerçekten tavsiye ediyorum, bunu kesinlikle okumalısınız. Öbür yerlerini siz kendiniz okuduğunuzda bakarsınız. Ben hepsini anlatmayayım, heyecanı kaçmasın. Yani tavsiye ediyorum. Vallahi okuyun. Görüşürüz.